Hayat kurtaracak, günlük hayatımızda, iş hayatımızda işimize çok fazla yarayacak basit, sade, uygulaması kolay bir web uygulaması var şimdi karşımızda: Google Formlar. Google Formlara hayatımızın bir yerinde mutlaka denk gelmişizdir artık çünkü çok yaygın. Form oluşturmak için, anketler oluşturmak için, bilgi toplamak için birçok web uygulaması var elbette ama Google Formları öne çıkartan tarafı bir kere arkasında Google desteğinin olması, hemen topladığınız bilgilerin hemen bir yere aktarılabilir olması, birlikte aynı dosya üzerinden çalışılabiliyor olması ve en büyük özelliği basit olması. Google Formlar tamamen ücretsiz, sınırsız sayıda form oluşturabilirsiniz. Ancak oluşturduğunuz formla bir dosya topluyorsanız, mesela insanlardan onlara gönderdiğiniz forma bir video ya da bir fotoğraf yüklemesini istiyorsanız o zaman sınırlılıkları var. 25 GB'lık Drive alanını dolana kadar toplayabilirsiniz ki bu da çok büyük bir depolama alanıdır. Google Formlara Drive üzerinden ulaşabilirsiniz. New, yeni dediğiniz zaman bakın burada Google Formlar var. Buradan boş bir form oluşturabilirsiniz. Onun haricinde Google Dokümanlar içerisinden formlar kısmından yine Google Formlara ulaşabilirsiniz efendim. Hali hazırda hazır template'ler var. Yani Google'ın bizim için hazırladığı hazır sorulardan oluşan birazcık da süslenmiş bir sürü formu var. Bunlardan bir tanesini kullanabilirsiniz. Bunlardan bir tanesini kendi sorularınızla yeniden düzenleyebilirsiniz. Onun haricinde sıfırdan bir form oluşturabilirsiniz. Google Formlar, yine üzerine basa basa söylüyorum. Neden Google Formlar? Neden Google Formlar? Çünkü kullanımı oldukça basit ve oldukça hızlı. Arkadaşlarınızın o hafta sonu yapacağınız pikniğe gelip gelmeyeceklerini öğrenmek istiyorsunuz. İş yerinde çalışanların telefon numaralarını hemen bir kere daha tek bir dosya içerisinde toplamak istiyorsunuz. Hafta sonu bir toplantı yapacaksınız. Bu toplantıya kimlerin katılabileceğini, kimlerin hangi saatte o toplantıda yer alabileceğini öğrenmek istiyorsunuz. Hemen bir Google Form oluşturabilirsiniz. Çalışma arkadaşlarınıza göndermek istediğiniz ve yorumlarını almak istediğiniz, geri dönüt almak istediğiniz bir video var. Hemen Google Formlara ekleyip arkadaşlarınıza göndererek sonuçları alabilir ve basit bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere Google Formumuz açıldı. Boş bir form. Formumuzun ismi test olsun. Kısa bir kimler Pikniğe gelecek diye bir açıklama yapalım. Evet, soru alanımız gördüğünüz üzere burası. Çok fazla soru çeşidi var. Kısa cevaplar, paragraf yazmasını isteyebilirsiniz insanların, çoktan seçmeli, kutucuklara tik konulduğu checkbox oluşturabilirsiniz. Uzun bir listeniz vardır. Açılır bir listeyle insanlara soru sormak istiyorsunuzdur. O zaman da drop down seçeneğini kullanabilirsiniz. File upload, eğer formu gönderdiğiniz insanlardan bir dosya talep edecekseniz, bir fotoğraf göndereceklerse size, o zaman da yine file upload kısmını kullanabilirsiniz. Bir tarih eklemelerini, bir zaman eklemelerini yine insanlardan isteyebilirsiniz, talep edebilirsiniz. Sağ tarafta gördüğünüz üzere basit bir menü var. En baştaki artı işaretine basarak yeni sorular ekleyebilirsiniz. Import kısmından daha önce hazırladığınız bir form vardır. O formu biraz daha düzenleyerek yeni bir form haline getirmek istiyorsunuzdur. Ya da biri size bir form göndermiştir. Oradaki soruları kullanmak istiyorsunuzdur. İşte o zaman o soruların hepsini kendi formunuza import edebilirsiniz. İçeriye aktarabilirsiniz. Bir başlık eklemek istiyorsanız, bir tanım eklemek istiyorsanız, özel bir not eklemek istiyorsanız bir text ekleyebilirsiniz. Image, yani bir fotoğraf eklemek istiyorsanız formunuza bu kısımdan fotoğraf ve hemen altındaki kısımdan da Drive'ınızda olan bir videoyu ya da YouTube'dan linkini kopyaladığınız bir videoyu formunuza ekleyebilirsiniz. Section'da şu işe yarıyor. Mesela şu an birinci section'ımız açık. İkinci section, ikinci bölüm eklemeye yarıyor. Mesela birinci bölümde insanların kişisel hayatlarıyla alakalı kişisel bilgilerini toplayabilirsiniz. İkinci kısımda ise daha teknik konularda bilgileri toplayabilirsiniz. Üçüncü kısım, dördüncü kısım diye soruların farklılaştığı bölümler oluşturabilirsiniz. Next, next, next diye insanlar farklı sectionlar, farklı bölümler arasında ilerleyebilirler, geri gelebilirler. Evet, şimdi ben bir video eklemek istiyorum ve o videoyla alakalı birkaç soru göndermek istiyorum arkadaşlarıma. Bunun için YouTube'u açayım. YouTube'dan bir video seçeceğim. Can Bonomo'nun Bana Bir Saz Verin isimli şarkısıyla alakalı geri dönüt almak istiyorum. Linki kopyalıyorum. Bakın burada video ekle diyor. Video ekle diyorum. Ve gördüğünüz üzere URL kısmından da ekleyebilirim ya da video search kısmından arama da yapabilirim. Can Bonomo yazıp arama da yapabilirim. Bunlardan istediğimi ekleyebilirim. Bunu ekleyelim mesela. Bakın videoyu buraya ekledi. Ortalayalım. Bunu üste çekelim. Çünkü sorularımız bu video ile alakalı olacak. Alt tarafta sorular var. İlk sorumuz, Videonun tamamını izlediniz mi olsun? Şıklar. Evet. Hayır. Bir şık daha ekleyelim. Kısmen ve insanların kendi düşüncelerini yazmaları için bir şık da bırakalım oraya. Açık uçlu bir cevap bırakalım. A'dır diyelim. Bakın bu seçenekte insanların kendi düşüncelerini bu üç şıktan başka bir düşünceleri varsa onu eklemeleri için bıraktığımız kısım. Eğer required kısmını, bu kısmı açacak olursam formu dolduranlar bu soruyu cevaplamadan formu bize gönderemezler. Bir sonraki sayfaya da geçemezler. Ama bu kapalıysa eğer bu sorular boş bırakılarak da size formu gönderebilirler. Bu sorunun aynısını kopyalayabilirim. Eğer şıklarım aynı olacak, sadece sorular değişecekse beğendiniz mi diyelim. Şıklarımız yine aynı olsun. Bu cevaplamak zorunda oldukları bir soru olsun insanların. Gördüğünüz gibi bu soruyu da zorunlu hale getirelim. Gördüğünüz üzere sorularımız eklendi. Ve daha sonrasında da yine bir soru ekleyelim. Hemen devamına hangi soruyu seçmişsem onun devamını ekleyecek. Ben birinci soruyu seçtiğim için birinci sorunun devamını ekledi. Görüşleriniz nelerdir diyelim. Bir paragraf olsun. Bunu da doldurmadan insanlar geçemesinler. Üst kısma bir resim ekleyebilirsiniz. Ayarlar kısmını, tema kısmını tıkladıktan sonra üst kısma bir resim ekleyebilirsiniz. Temanın renklerini değiştirebilirsiniz. Genel renklerini değiştirebilirsiniz. Bakın yeşil oldu, turuncu oldu. Background, arka plan rengini değiştirebilirsiniz. Yazı stilini değiştirebilirsiniz. Göz kısmından preview yani ön izleme yapabilirsiniz. Formunuz bu şekilde gözükecek. İnsanların göreceği formunuz bu şekilde olacak. Ayarlar kısmından ince ayarlar yapabilirsiniz. Mesela collect emails derseniz üst kısma bir mail adresi ekleme kısmı ekleyecek ve insanların maillerini toplamaya başlayacak. Limit to one response seçeneğini işaretlerseniz eğer Google'la üye olan kişiler formunuzu doldurabilirler ve sadece bir defa cevap verebilirler. İnsanlar Google üyelikleriyle formunuzu doldurduktan sonra tekrar cevaplarını düzeltebilsinler istiyorsanız Edit After Submit demeniz lazım. Bu seçeneği de işaretlersek eğer her soruyu cevapladıktan sonra da submit ettikten sonra diğer insanların cevaplarını da yüzde olarak anonim olarak görebilirler formu dolduranlar.
Presentation kısmı, Show Progress Bar dersek her ilerlemeyi, kaç soru kaldığını, ne kadar ilerlediklerini form dolduranların gösterecektir. Shuffle Question Order derseniz eğer her defasında her kullanıcıya farklı sırada gönderecek soruları. Bu da işe yarayabilir. Formu dolduranlara bir mesaj göndermek istiyorsanız submit ettikten sonra o zaman da o mesajınızı buraya yazabilirsiniz. Quiz kısmı birazcık puanlamayla alakalı bir şey yapıyorsanız işinize yarayacaktır. Gönderdiğiniz her sorunun işte 3 puan, 5 puan olmasını istiyorsanız o zaman bu şıkkı açmanız lazım. Bakın biz bunu açtığımız zaman, bu arada e-mail kısmı geldi. Şu an bakın bu soruyu açtık. Bu soru ne kadarlık bir puan olacak? Bunu dolduran kişi ne kadarlık bir puan alacak? Mesela 10 puan diyelim. Bunu doldurduğu zaman 10 puan almış olacak. Doldurması yeterli 10 puan alması için, buna dikkat edin. Onun haricinde buna mesela her şıkka bir puan da verebilirsiniz. Her şıkka doğru cevabı seçtim. Mesela bunu işaretlerse 5 puan alacak ama onun haricinde bu şıkkı doldurursa 5 puan alacak ama diğer şıkkı da doğru kabul edebilirsiniz. O zaman da 5 puan alacak. Bu şekilde doğru cevapları ekleyebilirsiniz. Bu soru için 5 puan almış olacak. En sonunda response kısmından hem cevapları göreceksiniz hem de kimin kaç puan aldığını görebileceksiniz. Bir Excel dosyası olarak bu soruların cevabını alabileceksiniz. Ben şimdi şöyle yapacağım. Diğer insanlara göndermek için send kısmını seçiyorsunuz. E-mail atabilirsiniz insanlara. Bir mesaj yazarak e-mail atabilirsiniz insanlara. Onun haricinde link alabilirsiniz. Bu linki kısaltıp gördüğünüz üzere bu kısa linki kopyalayıp insanlara gönderebilirsiniz. Kendi internet sitenize gömebilirsiniz bu formu. İstediğiniz ölçüde insanlar sizin internet sitenize geldikleri zaman bu formu doldurabilirler. Onun haricinde bakın burada çalışma arkadaşı ekleme bölümü var. Bu formu başka bir arkadaşınızın da düzenleyebilmesi, cevaplara ulaşabilmesi ve görmesini istiyorsanız o zaman add deyip gördüğünüz üzere mail adresiyle arkadaşınızın mail adresini ekleyebilirsiniz. Yahut şuradan change deyip link sahiplerini editör haline getirip linki kopyalayıp insanlara gönderebilirsiniz. Bu linke tıklayanlar sizinle aynı haklara sahip olacaklardır. Şimdi ben buradan linki alayım. Çok özür dilerim. Linki alayım. Gizli bir sekme açayım.
Bakın gördüğünüz gibi bir kere cevap verilebilsin şıkkını açtığım için şu an oturum açmadan cevaplayamıyorum. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bunu kapatalım. Ayarlar kısmına geleceğim. Bir cevap var ya, bakın bunu kaldıracağım. Save diyeceğim. Şimdi send dedim. Linki, uzun link de kopyalayabilirsiniz. Kopyaladım. Gizli bir sekme açtım. Yapıştırdım. Bakın şu an öyle bir sorun yok. Şu an oturum açmadan da cevaplayabiliyorum. Bir sayfamız var. İlerlememizi bu şekilde gösteriyor o yüzden. Buraya e-posta adresimi yazmak zorundayım. Bakın kırmızıyla göstermiş zaten doldurulması zorunlu diye. Evet. Evet. Evet diyelim ve gönder diyelim. Puanı görüntüle. Yanıtı düzenle. Bunların hepsini biz açtık. Puanı görüntüle. Kaç puan almışım? Buradan hiç puan alamamışım. Bakın buradan evet demişim. 5 puan almışım. Şimdi biz kendi cevaplarımıza gidelim. Responses kısmında bakın cevaplarımız geldi. Bir insight var. İçe bakış var, yani bir tablo halinde bize veriyor. Kimin ne puan aldığını da gösteriyor. Yüzde olarak bize istatistikleri veriyor. Dediğim gibi bunları bir Excel dosyasına aktarabilirim. Question kısmından soruları seçerek hangi soruya ne cevap verildiğini ayrıntılı olarak görebilirim. Individual kısmından da kişi bazlı olarak kişilerin ne cevap verdiğini, kaç puan aldıklarını yine görebilirim efendim. Evet, Google Formların en ama en güzel tarafı basit olması. Birkaç kere uygulama yaptıktan sonra uzmanı olacaksınız. 6 tuş var. O 6 tuşun versiyonları var ve Google Form'la her türlü anketi uygulayabilirsiniz. Her türlü veriyi rahat bir şekilde kolaylıkla toplayabilir. Topladığınız verileri de bir Excel dosyası olarak alıp istediğiniz şekilde düzenleyerek kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir Excel dosyası olarak bana verdi. İstersem Google Sheets'lerden bunu kullanabilirim. İstersem de bilgisayarıma bir Excel dosyası olarak, bir PDF olarak indirebilirim efendim. Kolay gelsin.